Çocukların cesur olmaya ihtiyaçları var mı? Çocukların öncelikle duygularının anlaşılmasına ihtiyaçları vardır. Örneğin çocuğunuz bir şeyden korkuyor. Gece yatarken yatağında bir şeyden bahsediyor size. Anne uyuyamıyorum çünkü yatağın köşesi dinozora benziyor diye bir benzetmede bulundu. Vereceğimiz hatalı cevaplardan bir tanesi, bir tanem o sadece yatağın bir kenarı, seni korkutmayacaktır, sana bir zararı olmayacaktır. O yüzden yatıp uyuyabilirsin. Bu şekilde yaklaştığınızda çocuk kendi duygularının önemsenmediğini düşünür. Halbuki çocuğun yanına yaklaşıp onunla empati kurmaya çalışırsanız, aa evet yatağın köşesi canavara benziyor, doğru söylüyorsun diye yaklaştığınızda ve sonrasında çözümü de çocuğa bıraktığınızda, bir tanem sence ne yapabiliriz yatağın köşesi için diye çocuğa çözümü sorduğunuzda çocuk çözümünü de size söyleyecektir, anlaşıldığını da hissedecektir ve rahat bir şekilde uyumaya başlayacaktır. Dolayısıyla çocuğun ilk istediği şey anlaşılmaktır.